Arkadaşlar, bugünkü videoda size köy yaptım arkadaşlar. Annanın kolu ve toprak kol. Neyse arkadaşlar. Şimdi size köyümü göstereceğim. Neler yapacağımı alttaki yoruma yazabilirsiniz. Şuradan like atıp şuradan da abone olun. Ha arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 2 1 girdim. Arkadaşlar şu anda siz göremiyorsunuz. 3 dönüyorum arkadaşlar. 3 2 1 döndüm. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle büyük bir yer inşa ettim. Çık çık çık. Evet arkadaşlar, şuradaki benim evim, bak üstünde M yazıyor yani. Miraç'la 1545'in M'si. Oo, aşağı inelim. Hop, indik. Hemen içeri gidelim. Evet arkadaşlar, böyle şeyler yaptım. İçerisi böyle. Üst kat böyle. Tuvalet banyo. Yani arkadaşlar, benim evim böyle. Nasıl düşünüyorsunuz?